Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Müziğin sesini biraz kısalım. Şimdi A F R Corolla, bunu biliyorsunuz zaten. Eski aracım bu benim. Ben bunu tekrar geri aldım. Bu otomatikti, bu manuel. Şimdi bunu açık hava filtresi yapıyoruz.
Yalan yalan yiyeceksin.
Montaj biraz hızlı olduğu için ben de hızlı anlatacağım.
Kapım açıldı.
Bu düzeneyi komple söktük. Akışmetre burada. Şöyle bir akışmetrenin gireceği yer bir sacdan yaptık. Şimdi mesafe kısa olduğu için şunu bir tut, al bakayım. Mesafe dar olduğu için bu boru normalde şöyle şu şekilde dönmesi lazım. Filtre nerede?
Burada.
Filtreyi verin bakayım. Ver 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 ver. Karbon. Şimdi normalde bu arabanın iyi hava çekmesi için bunun böyle durması lazım. Ama gördüğünüz üzere boru dönüp de bu tarafa hani eğimlenmesi zor oluyor. U boru lazım. U boru da bulamadık. Yani zor oluyor daha doğrusu. Akışmetreye koysak mesafesi çok uzuyor borunun. Biz de şu şekilde yapacağız. Sonrasında şöyle koyayım. Sonrasında altını kapatacağız. Motorla ilişkisini şu şekilde keseceğiz. Şuraya kadar. Buradan da bu şekilde bir hava akışı sağlamaya çalışacağız. Bir alttan bir boru falan koyacağım. Başka türlü çok zor oluyor. Alan çok dar çünkü ve filtre de büyük. Bayağı büyük. Bunu Çin'den getirttirdim. Şu anda değeri vardır bin beş yüz iki bin lira falan. Apex'i de var zaten bizde. Apex'i versene. Apex'inin e, hava çekişi falan güzel. Sesi de güzeldi. Bu da var. Bundan iki üç tane var bende. Yani bakalım hangisi güzel durursa onu koyacağız. Montaj bittikten sonra sesi de dinlettireceğim. Videoyu da çekeceğim tekrar. Evet arkadaşlar, montaj bitti. Şöyle motorumuzda akşam üzeri temizlemiştik. Şu an cillop gibi arabamız maşallah. Evet, akış metre burada yerleştirdik güzelce. Altına destek yaptık oynamasın diye. Filtre burada. Bunu tabii daha da güzel düzenleyeceğim ben. Şurayı motorla ilişkisini keseceğim. Aşağıya düz yapacağız. Çünkü toz alabilir. Aşağısı açık, bu Toyota'ların aşağısı biraz toz alıyor. Şu anda montaj güzel duruyor. Bakalım ee, ses nasıl? İçeri çok ses vermiyor. Bak. Valvematik sesi değil mi? beş bin beş yüzde değişiyor. dört kişi bence güzel döndürüyor. B P'nin yakıtı.
dört kişiye tek, bir tek iki. Bagajımız dolu. İşte pati mi çekti lan? Bana mı öyle geldi?
E S P yaktı.
Evet, yan yana gidiyoruz. Bu arabada ıslık sesi geliyor lan. Bunda ne var? Saksı.